Selamlar. <laughs> Bugün konuşacağımız konu internet üzerinden Türkçe konuşarak para kazanabilir miyiz? Evet, kazanabiliriz. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi bir uygulama üzerinden konuşacağız bugün. Bu uygulamanın ismi Preply. Preply bir dil öğrenme. Aslında dil değil. Birçok şey yine eklendi. Matematik, fizik gibi kısımlar da eklendi ama genel olarak aslında sistemin çalışması ve en çok öğretmenlerin bulunduğu, öğrencilerin bulunduğu kategori dil kategorisi. Zaten en yaygın olanlar da biliyorsunuz İngilizce, İspanyolca, Almanca gibi diller. Bu uygulama ile nasıl para kazanabiliriz? Bunu konuşacağız. Aslında bunu konuşurken bu uygulama üzerinden hem nasıl para kazanabiliriz hem de bu uygulama üzerinden nasıl eğitim alabiliriz? Bunları konuşmak istiyorum. Bu arada ben bu konuda zaten geçen gün video çekmiştim. Ama sildim. Çünkü videoyu editlerken şunu fark ettim. Konuştuğum sırada uygulamayı çok övmüşüm. Şimdi uygulama bana bir para ödemedi. Bir sponsorluk yok, bir şey yok. Bir de üstüne çok övmüşüm. Dedim ki babamın şirketim, ben niye bu kadar övmüşüm bu <laughs> uygulamayı diye. Bütün o kaydettiğim videoyu, her şeyi sildim. Şimdi tekrardan yapıyorum sizin için. Öncelikle eğitim nasıl alınır kısmını konuşalım. İkinci bölümde de biz nasıl para kazanabiliriz kısmını konuşalım. Eğitim nasıl alınır kısmında şöyle başlayabiliriz. Şimdi bu uygulamanın bir iki güzel yanı var. Neler? Şimdi siz orada gördünüz bazı tutor diyeyim, tutor diyor zaten uygulama üzerinden. Siz bunlardan hangisiyle devam etmeniz gerektiği konusunda emin değilsiniz. Ne yapabilirsiniz? Hoşunuza 3-5 tanesi gitti diyelim. Bir tanesiyle deneme dersiyle başlıyorsunuz. Deneme dersinin sonrasında o kişiden memnunsanız eğer onaylıyorsunuz. Sonrasında o kişiyle devam edebilirsiniz. Eğer memnun değilseniz ben bu kişiden memnun kalmadım, başkasını denemek istiyorum diyerekten başkasını da deneyebiliyorsunuz. Başka bir tutoru. Yani her seferinde para vermenize gerek kalmıyor. Zaten ücretler konusunda da hangi dili tabii ki öğreneceğinize göre değişir. Mesela Norveççe öğrenecekseniz eğer Norveççe'de çok nadir öğretmen olduğu için fiyatları çok yüksek. Yanlış hatırlamıyorsam 30-40 dolardı yani saatlik. Ama daha yaygın olan İngilizce ya da İspanyolca gibi dilleri öğrenecekseniz çok fazla tutor olduğu için çok fazla rekabetten dolayı fiyatlar çok daha uygun. Tabii ki orada da çok yüksek fiyatlı olanlar var, çok düşük fiyatlı olanlar da var, ortada var. Yani bunlar arasından siz yine hangisi hoşunuza gidiyorsa onu seçebilirsiniz, onunla devam edebilirsiniz. Dil eğitimi aldığınız sırada bunun size en büyük faydası fiyatı olacaktır. Benim inancım bu yönde. Çünkü gerçekten çok rekabetçi fiyatlar var ve uygun fiyata dil dersi alabilirsiniz. Bu arada siz zaten dil öğreniyorsanız İngilizceyi nasıl öğrendim adında bir videoda yapmıştım. Buraya ekliyorum. Bu süreçten geçiyorsanız bu videoda bahsettiğim konular haricinde tek eksiğiniz pratik kalmış. O pratiği de bununla doldurabilirsiniz. Tabii ki bu yine sizin tercihiniz. Bunun yerine ben gidip ChatGPT ile konuşayım da diyebilirsiniz. ChatGPT'ye deyin ki ben İngilizce öğreniyorum. Sen de 40 yıllık bir İngilizce hocasıymışsın gibi <laughs> Benimle işte konuşma pratiği yapmanı istiyorum diyerek ChatGPT ile de konuşabilirsiniz. Ya da Grok var, yeni X'in çıkarttığı. Grok'la da konuşabilirsiniz. Yani illa gidin buradan konuşun demiyorum.
Size dediğim yapay zeka ile beraber konuşma pratiği nasıl yapabiliriz bir örnek olsun. Hey, how are you? I would like to have some practice, English practice. Would you like to help me?
Hey Boris, I'm doing great, thanks for asking. I'd love to help you practice English. What do you want to talk about? Any specific topics in mind? Or we can just chat about random things.
I don't know, it's totally up to you. Please just let me speak. Force me to speak. Ask me some questions.
All right, challenge accepted. Let's get you talking. First question. If you could travel anywhere in the world right now, where would you go and why?
I would go to, I don't know, Los Angeles right now. <laughs>
Los Angeles sounds exciting. What draws you to LA? Is it the beaches, the movies, or maybe the food?
Tamam, bu mesela yeterli. Bu bir örnek olsun. Bir tane daha deneyelim. Bir uygulama üzerinden daha bakalım nasıl olacak. Hey, how are you? I would like to have some speaking practice in English. Would you like to help me?
Hey there. I'm doing great. Thanks for asking. I'd love to help you with your English speaking practice. What do you feel like talking about today?
I feel fine. So I would like to have some practice. Please help me. I don't know from where to start. So you can just lead me.
Glad you're feeling fine. No worries. I'll lead the way. Let's start with something simple. How about you tell me what you did today? Just take it easy and say whatever comes to mind. I'm here to chat with you over.
So today I woke up, then I said, okay, I should have breakfast because I'm hungry. Then I said, today is Sunday, maybe I should clean around.
Sounds like a chill Sunday. I like how you started with breakfast. Got to take care of that hunger first. So, what did you have for breakfast? And did you end up cleaning or did you just relax instead?
Yani gördüğünüz gibi mesela sohbet etmek için bizi zorluyor. Kahvaltı ettim dedim. Bana diyor ki kahvaltıda ne ettin falan. Hani zaten siz burada konuşurken şunları da söyleyebilirsiniz. Eğer bir gramatik hata yapıyorsan bunları düzelt, hatalarımı işte düzeltmen gerekiyor falan dediğiniz zaman siz konuşurken bunları da düzeltecektir. Yani iyi yani yapay zeka ile beraber de idare edilebilir eğer maddi durumunuz yoksa. Her sorun çözümle gelir demişler. <laughs> Bu da böyle bir çözüm olabilir size.
Videonun başına dedim ya, önce <laughs> ötekinde çok övmüşüm, o yüzden sildim, tekrardan yapıyoruz. Şimdikinde de çok kötü. <laughs> Gidin kullanın diye söyleyeceğime Grok var, ChatGPT var diye alternatiflerin olduğunu da söylüyorum. Neyse. Şimdi eğitim alma kısmında bunu söyleyebilirim. Yani bu bir dil platformu. Burası üzerinden eğitim alabilirsiniz. Aslında bunun üzerine çok söyleyebileceğim bir şey de yok. Esas senin ilgini çeken sanırım nasıl para kazanacağındır. <laughs> Bu konuya başlayabiliriz, bunun hakkında konuşmaya.
Nasıl para kazanabilirsin? Arkadaşlar, Türkçe konuşarak para kazanabilirsin dememin sebebi şu. Bu platform üzerinden sadece İngilizce, İspanyolca, Almanca dersleri verilmiyor. Bu platform üzerinden Türkçe dersleri de veriliyor. Yani siz de Türkçe dersleri verebilirsiniz. Şimdi Türkçe dersleri verebilirsiniz dediğim zaman bir öğretmenlik tecrübem yok ya da öğretmenlik okumadım ya da bir sertifikam yok, yapamam gibi düşünmenize gerek yok. Zaten bu platform üzerinden işte öğretmenlik sertifikası olan, bu bölümü okumuş ya da bunu yapmak isteyenler de var. Hiçbir şey yapmamış olanlar da var. En önemlisi dürüst olmanız arkadaşlar. Şimdi sizin öğretmenliğe dair hiçbir belgeniz, sertifikanız, üniversiteniz hiçbir şey olmayabilir. Zaten siz bir platforma üye olurken platform size soruyor herhangi bir belgeniz ya da işte bölümünüz nedir falan. Orada yok diyebilirsiniz. Zaten bu platforma üye olduktan sonra da platform size bir kurs veriyor eğitmenlik için. Sonrasında da tutor sertifikası alabiliyorsunuz bu alanda. Bu kursu tamamladığınızda. Tekrardan söylüyorum, dürüst olmalısınız. Orada açıklamaları yaparken şunu söyleyebilirsiniz. Benim bu platformdaki, yani o profil açıklamalar kısmında şunu belirtebilirsiniz. Burada ben derslerimi tamamen konuşma pratiği üzerinden yapıyorum. Herhangi bir belgem yoktur. Günlük konuşma yapabiliriz diye söyleyebilirsiniz. Şimdi böyle yapan insanlar da var. Siz dürüst olarak bunu söylediğiniz zaman orada sizinle beraber devam etmek isteyen öğrenciler zaten bunları görecek. Eğer öğrencinin amacı gramer öğrenmekse ya da A1'den başlayıp Türkçeyi öğrenmekse zaten sizi seçmez. Orada yazıyor. Veyahut seçti diyelim ki dikkat etmedi, geldi ilk deneme dersine. İlk deneme dersinde böyle olmadığını da belirtebilirsiniz. Sadece işte konuşma, gramer falan yok diye söyleyebilirsiniz. Öğrenci de tamam diyecek, başka bir tutoru deneyecektir. Ama siz bunu dedikten sonra sadece günlük konuşmalardaki pratiğini gidermek için size gelecek kişiler de olacaktır. Şimdi bu kişilerle de zaten günlük sohbetlerinizi yapabilirsiniz. Bu günlük sohbetler beraber oluşturduğunuz konular vardır. Bunlar üzerinde ders boyunca konuşabilirsiniz. Öğrenciniz de sizin sohbetinizden memnunsa, yaptığı Türkçe pratiğinden memnunsa sizinle devam edecektir. Değilse devam etmeyecektir zaten. Ama burada dediğim gibi en önemlisi, eğer gramer, dil bilgisi konusunda bir bilginiz yoksa tutup da işte gramerde yardım ederim, onda yardım ederim, bunda yardım ederim demeyin arkadaşlar. Bir yeteneğiniz varsa gramer, dil bilgisi konularında da bir katkı sağlayabileceğinize inanıyorsanız tabii ki bunları da söyleyebilirsiniz ve derslerinizde işleyebilirsiniz. Zaten öğrencinizin memnuniyeti de size yansıyacaktır. Memnunsa devam edecektir, güzel yorumlar yapacaktır. Değilse zaten sizi bırakacaktır direkt. Yani böyle bir durum var. Başlangıçta hem kendinizi deneyebilirsiniz hem de öğrencilerle olan ilişkinizi tartmak amacıyla başlangıçta uygun fiyatlı başlayabilirsiniz. En mantıklısı da budur. Hem sizin için hem de karşınızdakiler için eğer ilk kez bunu deniyorsanız. Zaten tecrübeniz varsa siz kendi fiyatınızı biçersiniz. O ayrı mesele. Zaten dil öğretmek bir dili bilmek değil. Çok farklı bir şey. Herkesin bu konuda yeteneği yok. Dil öğretmek bambaşka bir alan. Bir dili bilmek bir dili iyi öğreteceğiniz anlamına gelmiyor. Ya da öğretmen olmak İyi öğrettiğiniz anlamına gelmiyor. Dil öğretmek başka bir şey. Sonrasında verdiğiniz ders başına bir kazanç sağlayacaksınız zaten. Verdiğiniz ders başına sağladığınız kazanç haricinde bir de referans linkinizle kayıt olanlar başına da para sağlayabilirsiniz, yani para kazanabilirsiniz. Nasıl? Bir link paylaşıyorsunuz. Bu paylaştığınız linkle beraber kayıt olup ders almaya başlarsa öğrenciler, zaten bu uygulama belli bir komisyon kesiyor ders başına tutorlardan. O kesilen komisyondan da size bir pay verecek, eğer sizin linkinizle kayıt olduysa bu öğrenciler. Bu link konusunda şunu söyleyebilirim. Çok bel bağlamayın. <laughs> Aman işte 3-5 kişi kayıt olsun linkimle para kazanayım falan diye. Çünkü verdikleri komisyon çok düşük. Yani atıyorum sizin linkinizle ancak 1000 kişi kayıt oldu. 1000 kişinin hepsi işte ders almaya başladı falan. Onların toplamında hani referans kodundan iyi para gelebilir. Onun dışında 3-5 kişinin kayıt olmasıyla bir şey olmayacaktır. Ben de zaten linkimi bırakırım. Ama linkimi bırakmamın sebebi, açık konuşuyorum, dürüstüm size. Siz kayıt olun da sizden bana para gelsin değil. Dediğim gibi zaten sizden bana para gelmeyecektir. Çünkü bu videodan 1000 kişinin kayıt olacağını düşünmüyorum, dürüst olmak gerekirse. O yüzden benim buraya link bırakmamın sebebi şu. Eğer eğitim almak istiyorsanız indirim sağlanacak ders başına. Bu indirimle beraber daha uygun fiyatlı ders alabilirsiniz, eğer ders almayı düşünüyorsanız. Bu link olmadan kayıt olursanız normalde işte 10 dolarsa atıyorum 10 dolar üzerinden eğitim alacaksınız. Ama bu linkle kayıt olursanız 10 dolarsa işte geçen bilmiyorum yüzde kaç indirim vereceğinden emin değilim. Birine bir iki arkadaşıma atmıştım. Bir tanesi %30 dedi, diğeri %70 dedi. O yüzden emin değilim. Biz %30 en düşüğünü düşünelim. %30 indirim olsa bile 10 dolar yerine 7 dolar ödemek gerekir. Yani faydası olur. O yüzden açıklama kısmına linkimi bırakacağım. Bu konuda eğer bir yeteneğiniz varsa ek gelir olarak yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunu tam zamanlı bir iş olarak da yapmanıza gerek yok. Uygulama üzerinden müsait olduğunuz zamanları işaretleyebilirsiniz. Mesela atıyorum pazartesiden cumaya müsait değilim, sadece cumartesi pazar müsaitim diyerek cumartesi pazar da sabah 9'dan akşam 5'e hangi saatlerde müsaitsiniz fark etmez. Uygulamaya girin. Sonrasında işte Türkçe tutorlar kısmına bir bakın. Eğitim veren kişilerin videolarını da göreceksiniz, açıklama yaptıkları. Zaten bazı kişileri gördükten sonra şunu diyeceksiniz. Ya <laughs> bu bile eğitim veriyorsa, bu bile öğretiyorsa, anlatıyorsa ben haydi haydi anlatırım <laughs> diyeceksiniz. <laughs> Yani karar verme aşamasında size yardımcı olabilir. Kısacası böyle. Bu konuda başka sorularınız varsa işte süreçle alakalı ya da herhangi bir şey nasıl yapabilirim, mantıklı, mantıksız ne isterseniz yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bugünün konusu da videosu da böyle olsun. Görüşmek üzere, bay bay.